Bitlis Ahlat'ta bulunan kaya mağara evleri. Bu evlerin yapılışı kayalar oyularak dış taraflarına da kesme ve moloz taşlar konularak yapılmış evler. Hemen buradaki kalenin alt bölgesinde bir yerleşim yeri. Yumuşak kayaların içi oyularak ev formuna getirilmiş. Alt kısımlarda da ağıllar yapılmış hayvanlar için. Küçükbaş hayvancılıkla ilgili. Bu gördüğümüz üst kısımlar düzgün kesme taşlarla örülmüş mağaranın içi. Genellikle bu alanlar yaşam alanı. Merdivenlerle çıkılıyor. Bu bölge 2005 yılına kadar köylüler tarafından kullanılıyormuş. Burası bir yaşam alanı formu. Gördüğümüz alan. Burası 2005 yılından sonra terk edilmiş. Burada baca bölümünü görüyoruz. Bu kısım yine ağılların olduğu kısım, hayvanlar için yapılmış. Burada bu şekil onlarca yaşam alanının olduğunu görüyoruz. Onlarca ailenin yaşayabileceği farklı alanları görebiliyoruz. Çok fazla var. Yaklaşık 70-80 metre uzunluğunda bir kaya oyulmuş. Küçük bir köy görüntüsünde. Yine burada alt bölümdeki alanları görebiliyoruz. Yine burada yaşam alanları. Ev olarak insanların kullandığı. Deprem sonrası buradan bazı büyük kayaların düştüğünü görüyoruz. Buralar yine ev olarak kullanılan alanlar. Bu kaya mağara evleri bu şekil devam ediyor. Bu şekil tırmanabilmek için de oyuklar yapmışlar yukarıya doğru. Burada yine hayvanlar için bu şekil yemlikler yapılmış. Buralar hayvanların beslenildiği alanlar olabilir. Duvarlarda bol bol nişler var. Bu şekil oyulmuş alanlar mevcut.
Yine bu tarafa doğru devam ediyor. Burada da yine hayvanlar için ağıl olarak kullanılan alanlar. Bu tür bir yapıyı Batman Hasankeyf'te, Nevşehir'de, Kapadokya'da peri bacaların olduğu bölgede kaya mağaralarda gördük. Günümüzde peri bacalarda hala kullanılıyor kaya mağaralar. Burada da yine bir yaşam alanı var. Burada çok güzel bir işçilik yapmışlar. Süslemeler falan da var. Nişin şeyin üzerinde. Kemer olarak. Burada hemen geçiş var yaşam alanı için. Çok ilginç. Güzel bir mimari ve çok eskiye dayandığı muhtemelen. Şu süsleme Türk özelliğine benziyor. Kaş mimariye. Yine kayalar üzerinde süslemeler devam ediyor. Buradan tepeye çıkan bir yol olduğunu görüyoruz. Manzara bu şekil devam ediyor. Ahlat tarihiyle, turizmiyle tüm tarih severleri bekliyor aslında. Kaya mağara evleri hemen yandaki tepe üzerinden tekrar devam ediyor. Yine burada harabe şehrin de devam var. Buradaki tepelerin tümünün üzeri bu şekil yapılmış. En üst bölgede de bir kümbet var. Yani önemli bir kişinin anıt mezarı. Alta ise yeni bir ev yapılmış bu harabe şehrin içine. İnsanlar hala yaşamaya devam ediyor. Çok güzel manzarası olan birinci derece sit alanı olarak burası tescillenmiş.